İçime doluyor sensiz bir hüzün. Nedendir bilemem gece olunca aklıma geliyor o güzel yüzün. Bir garip olurum gece olunca. İçime doluyor sonsuz bir hüzün. Nedendir bilemem gece olunca aklıma geliyor o güzel yüzün. Bir garip olurum gece olunca. Karanlık gizliyor gözyaşlarımı, kimseler bilmiyor acılarımı. Karanlık gizliyor gözyaşlarımı, kimseler bilmiyor acılarımı. Hayalin süslüyor umutlarımı. Bir başka olurum gece olunca, bir başka olurum gece olunca.